Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kızı Sümeyye Erdoğan Bayraktar, Çorumlu Obası'nda düzenlenen gençlik buluşmasına katıldı. Programın ardından bir açıklama yapan Bayraktar, Çorum'da bulunmaktan dolayı mutlu olduğunu ifade etti.
Bugün Çorum'dayız. Hititlerden Osmanlı'ya kadar çok çeşitli medeniyetlerin izlerini taşıyan bu güzel ilimizdeyiz. Ee, KADEM olarak bizim elli üç ilde temsilciliğimiz var. Olabildiğince hepsini ziyaret etmeye çalışıyoruz. Bugün de Çorum KADEM il temsilciliğimizi ziyaret için buraya geldik. Ee, daha sonrasında da e, çeşitli S T K'larla buradaki e, toplantılarımız, istişarelerimiz oldu. Ee, şu anda da e, Çorumlu Obası'ndayız. Burada e, yine çeşitli kuruluşlardan ve e, üniversiteden e, gençlerle bir araya geldik. Bir söyleşimiz oldu, sorularını e, yanıtladık. E, buradan sonra da yine bir kadın kooperatifimize gideceğiz. Onların el emeklerini e, göreceğiz. E, ve bu akşam buradan ayrılacağız. E, bugün burada e, takip ettiğiniz için programı sizlere de çok teşekkür ediyorum.